Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Karışım Problemleri kazanım testi 2 ile karşınızdayım. Birinci testi güzel bir şekilde atlatmıştık. Sorular biraz daha şekillenmeye başladı. Hemen başlayalım birinci sorudan. Zeynep kilogramı 15 TL olan kabak çekirdeği ile 10 TL olan ay çekirdeğinden 600 gramlık, toplam 600 gramlık bir karışım yaptırarak 8 TL ödüyor. Şimdi bir kere 600 gram ve ben bunların kilogram fiyatını biliyorum. Buradaki tuzağa düşme. 600 gramı 0.6 olarak kilograma çevirdim. Şimdi 15 TL'den X kilogram alsın. Kabak diyelim. 15 TL ve buradan X kilogram alıyor. Ay çekirdeği diyelim. Aynı şekilde burası 10 TL'den 0.6 eksi X kadarlık alıyor. Şimdi 15 çarpı X artı ödeyeceğim para bu. Atıyorum mesela kilogramı 3 lira olan bir üründen 2 kilo alırsan ne yapıyorsun? 2 ile 3'ü çarpıyorsun. Burada da X kilogram aldığım için 15 ile çarptım. 0,6 eksi X kilogram aldığım için bunu da 10 ile çarpacağım. 10 çarpı 0,6 eksi X eşittir. Ne kadar TL ödemiş? Toplam ödeyeceğim fiyat 8 TL'ymiş. Bakalım. 15x artı 10 ile 0,6'yı çarpıyorum. 6 eksi 10x de buradan geldi. Çünkü onu buraya da dağıtacağım. Eşittir 8. Bunları çıkarttım. 5x. 6'yı karşıya atalım. Eşittir 2. X buradan 2 bölü 5. Şimdi şıklara baktım. Virgüllü. Virgüllü yazabilmek için ondalıklı sayılardan yardım alacağım. Onu da 4 bölü 10'a genişlettim. Bu da nedir arkadaşlar? 0.4 olmuş oluyor. Doğru cevabımız Ceyhan. Bir sonraki sorudan hemen devam edelim. X gram şekerle X gram şeker, aynı şekilde Y gram su karıştırılıyor. Şeker oranı %60 olan bir şeker su karışımı elde ediliyor. Şimdi ne yapıyorduk normalde? X bölü X artı Y. Yani şeker bölü tamamı eşittir. Ne kadarlık bir orana denk gelmiş? 60 bölü 100. Bir sıfır yukarıdan, bir sıfır aşağıdan. Hatta 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 5. Şimdi x bölü x artı y eşittir 3 bölü 5. Minik bir içler dışlar yapıyorum. 5x eşittir 3x artı 3y. X'i karşıya attım 2x. 2x eşittir 3y gelmiş oldu arkadaşlar. Ters orantıdan hatırla. Şimdi şurayı tekrar aldım. 2x eşittir 3y ya. X gördüğüm yere 3k yazdım. Y gördüğüm yere 2k yazdım. Şu eşitlik sağlanmadı mı?
O zaman aynı şekilde bu denklemde bir tane daha x'e ve y'ye bağlı bir denklemim var. X gördüğüm yere 3K yazacağım. Y gördüğüm yere ise 2K yazacağım. Toparladığım vakit 9K artı 4K eşitmiş 26'ya. Yani 13K eşittir 26, K eşittir 2. Benden neyi istiyor? K'yı buldum fakat karışımdaki su miktarı. Y gram suydu. Y kaç K'ydı arkadaşlar? 2K'ydı. K'yı ne buldum? 2 buldum. 2 çarpı 2'den 4 gram gelmiş oluyor. Sadece bak ters orantı ne kadar önce işledim. Yine burada kullanmış oldum. En başta söylemiştik. Oran orantı halletmeden problem çözmeye başlamayın. Üçüncü soruya geçelim. Aşağıdaki tabloda A ve B karışımlarını oluşturan su ve şeker miktarları verilmiştir. Şimdi 20 gram şeker, 30 gram su. Hemen burada bir yüzde hesaplayalım. 20 gram bölü toplam karışımı söyle bana. 20 artı 30'dan 50 gram çarpı 100. Yüzde hesaplama yapıyorum. Gitti gitti. 5'e böldüm, 5'e böldüm. 2. 2 kere 20 40. Yani şu arkadaş %40. Devam ettim. Bunun yüzdesini hesaplayacağım. 12 gram şeker, 13 gram su. Yani 12 bölü tamamı 12 artı 13'ten 25 gramlık bir karışım. Bak sakın suyu alma. Tamamını alacaksın yüzde istiyorsan. Çarpı 100. 25'e böldüm, 25'e böldüm. 4. Bu ne geldi? 48. Bu da %48 arkadaşlar. A karışımının %40'ı. A karışımı 50 gramdı. Bu da 25 gram. Bunları da not ettik. Peki A karışımının %40'ı yani 50 gramlık bir karışımın %40'ını hesaplıyorum hemen. Ne kadar karıştıracağım önemli çünkü. 20 gram bundan. Yani 20 gram toplamından 20 gram bundan kullanacağım. Aynı şekilde 25 gramlık bir karışım var. 25 çarpı bunun %80'ini kullanıyorum. 40 bölü 100. 80 bölü 100 pardon. 2 0. 2 0 götüremedim. Şöyle yapalım. 1 0 1 0 8 çarpı 25 bölü 10 20. 20 gram da bundan kullandım. Bak tesadüfe. 20 gram buradan, 20 gram buradan eşit miktarda bir karışım var. Bunun oranı %40'tı. Bunun oranı %48'di. Hatırla. Eşit miktarda karıştırırsam tam ortada buluşur. Yani 40 artı 48 bölü 2, o da 44 yapmış oldu arkadaşlar. Doğru. Dördüncü sorudayız. Öncüllü bir sorumuz var. Öncüllü sorularda özellikle daima diye soruyorsa çok tehlikeli sorulardır. Mutlaka istisnası vardır. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bir şekerli su karışımına hem şeker hem de su ilave edilirse karışımın şeker oranı artar. Yani ne kadar şeker, ne kadar su ilave ediyorum buna göre değişir. O yüzden artar, azalır, değişir gibi, değişmez gibi yorumlar yapamıyorum. Daima demişti, dikkat etmem lazım. O yüzden birinciye daima diyemiyorum. Bir şekerli su karışımına aynı miktarda su ve şeker eklediğim vakit karışımın şeker oranı değişmez. Bir deneyelim. Doğru gibi gözüküyor ama. Şimdi 25 gram tuz olsun. 75 gram su olsun. Şimdi hemen hesapla burası. %25 değil mi? Toplam karışım 100 gram çünkü. 100 gramın 25'i tuz. %25 tuz varsa eğer. Burada hemen şunu yapalım. Aynı miktarda ekleme yapıyordum ya. 5 gram ekleyeyim. İkisine de buradan da artı 5, buradan da artı 5 ekliyorum. 30 gram tuz. 5 de buradan ekledim. 80 gram su. Bak şimdi dikkat et. 110 gram bir karışım elimde var. 30 bölü 110. Sence %25 mi? O yüzden burada sadece senin aklını karıştırmak için aynı miktarda demiş fakat daima gerçekleşmez bu. Üçüncüye geçtim. Bir şekerli su karışımın 1 bölü 4'ü dökülürse kalan karışımın şeker oranı değişmez. Bunu konu anlatım kısmında söyledik. Eğer karışımdan, homojen bir karışımdan, ki şekerli su homojen bir karışımdır. İster yarısını dök, ister üçte birini dök, ister dörtte birini dök. Ne kadar dökersen dök, kalan oran aynı şekildedir. Herhangi bir şey değişmez. O yüzden bu daima genel geçer bir doğrudur. O yüzden yalnız 3 doğru seçeneğim olmuş oluyor arkadaşlar. İlk sayfanın son sorusundayız. 5. sorudayız. Yukarıda sıcaklıkları belirtilen mavi ve yeşil kimyasal sıvılar gösterilmiştir. Deney kabının 1 bölü 3'ü mavi. Şimdi hemen gittim kesir problemlerine. Deney kabını 3'e mi böleceğim? O zaman deney kabının tamamına 3x diyorum. 1 bölü 3'ü hemen ne yaptı? X kadarı mavi renkli kimyasal sıvıyla, kalan kısmı da yeşil renkli kimyasal sıvıyla. Yani bundan x kadar 3x'ten x'ini doldurdum. Geriye 2x kadar kaldı. Toplamda 3x kadarlık bir kabım var zaten. Doldurulursa karışımın sıcaklığı, yani değişecek çünkü bu 24 derece, bu 36 derece, kaçta buluşur ona bakacağım. Şimdi 24 dereceden x gram kullanıyorum. Artı 36 dereceden Hemen şuradan 36 dereceden 2x gram kullanıyorum. Toplam ne kadarlık karışımım oldu? 3x gramlık. Soru işareti kadar 3x. Ben kimi arıyorum? Soru işareti. Şimdi 24x buradan, 72x buradan, 96x'lik bir karışım söz konusu. Eşittir. Soru işareti çarpı 3x. Soru işaretini arıyorum ya, yalnız bırakacağım. Her tarafı 3x'e bölüyorum. Sadeleştirme yaparsam 32 eşittir soru işareti, ki zaten aradığım şey de oydu. X kadar bundan, 2x kadar bundan karıştırırsam ortalama karışım toplam sıcaklık 32 derece olmuş oluyor arkadaşlar. İkinci sayfaya geçtik. 6. sorudayız. Yukarıda A ve B karışımlarının içinde bulunan su ve alkol oranlarını gösteren bir grafik verilmiştir. Bu A karışımından 2x litre, B karışımından 3x litre alınıp karıştırılırsa elde edilen yeni karışımın su oranı yüzde kaç olur demiş. Bir kere öncelikle şurada müthiş bir tuzak var. Su oranını soruyor bana. O zaman hemen şu A'nın da B'nin de bir su oranlarını hesaplayalım. Su oranı dediği için artık pay kısmında alkol değil su olacak. Şimdi şu noktalardan hesaplayalım. 2 gram, 2 litre su, 6 litre alkol. 2 bölü toplam 6 ve 2'den 8 litre oldu. Yüzde hesaplayacağım ya. Yüzle çarpıyorum. 2 ile sadeleştirdim 4, 100 ile sadeleştirdim 25. Yani A karışımı %25 yüzdesine sahipmiş. 2 litre bundan, 8 litre bundan, hemen şurada hesaplama yapacağım. 2 bölü 8 ile 2'yi topladım. 10 çarpı 100, 2 0, hatta birer 0 20. Yani %20'lik bir oranda B sıvısında mümkünmüş. Peki A karışımından 2x litre. A karışımı %25'te. Şöyle bir kabım var. 2x litre %25. Karıştırıyorum ya, artı 3x litre B karışımı da %20 oldu. Totalde bak dikkat et. 5x burası, soru işareti buraya arıyorum. 2x çarpı 25 artı, karıştırıyorum çünkü, 3x çarpı 20 eşittir. 5x şuraya soru işareti değil A diyelim, 5x çarpı A. Renk değiştirdik. Şurası 50x, şurası 60x eşittir. 5x çarpı A. Bak ne yaptı burası? 110x eşittir 5x çarpı A. X'ler zaten gitti. 110 bölü 5'ten 22 eşittir A. Ki zaten ben karışımın yüzdesini arıyordum. O da 22, %22 olmuş oluyor arkadaşlar. 7. sorudayız. Çok az kaldı. Berkay alkol oranı %80 olan bir kolonya elde etmek istiyor. Amacım bu.
Aşağıdaki miktarları karıştırıyor. Hemen bakalım. Hepsini bunun kabın içine doldurursam eğer şurası, şurası ve şurası hepsini burada buluşturursam bakalım ne kadarlık bir alkol oluyor. 3 tane madde bile karışsa ben kimi arıyorum? Kimin yüzdesini arıyorum? 60 yani alkol. 60 bölü toplam karışım 90 100. Çarpı 100 zaten rahat bir işlem. %60 oluyor. Ben istiyorum ki %80 olsun. Demek ki bir yanlışlık var. Bir şeyleri değiştirmem gerekecek. 20 gram etil alkol eklenmelidir. Hemen hesaplayalım. 60'tı ya. 80 gram olsun bölü. Ama karışımın tamamı aynı şekilde değişecek. 100 gramdı. 120 gram çarpı 100. Bir sıfır buradan, bir sıfır buradan. 4'e böldüm 3, 4'e böldüm 20. 200 bölü 3 gibi 80 ile yani %80 çıkmasını bekliyordum ben. 80 gibi 80 ile uzaktan yakından alakası olmayan bir şey çıktı. Demek ki A benim işime yarayacak bir ifade değil. Sonrasında B seçeneğine geçiyorum. 10 gram su buharlaştırılmalıdır diyor. 10 gram su buharlaşırsa 20 gram kalır. Bakalım yine alkolü hesaplayacağım ya. 60 bölü artık 90 gram ağırlığım var. Çünkü 10 gramı çıktı. Herhangi bir madde girişi de olmadı. 60 bölü 90 çarpı 100 1 0 1 0 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 20. Yine 200 bölü 3 çıktı ve bu da 80 değil. İstediğim şey kesinlikle bu değil. 5 gram limon esansı çıkartılmalı. Deneyelim. 5 gram çıkarsa 5 gram kalır. Alkolle alakalı hiçbir değişiklik olmadığı için 60 bölü 5 gram çıktı ya 95 çarpı 100. 5'e böldüm 19, 5'e böldüm 12. Yani payda 19 olduğu için 80 çıkma şansı yukarıda bir 19 çarpanı olmadığı için tam sayı bile çıkmayacak. Bu da gitti. Geldim D seçeneğine. 25 gram su buharlaştırılmalıdır. Şimdi 30 gram su vardı. 5 gram su kaldı. 60 gram hala 60 gram bölü. 25 gram su gitti ya. Geriye 75 gramlık bir karışım kaldı. Çünkü 100 gramdı. 25'i gitti. Çarpı 100 dedim. 25'e böldüm 3. 25'e böldüm 4. 3'e böldüm 1. 3'e böldüm 20. Bak şimdi 20 çarpı 4 80. Ben ne istiyordum? Hemen baktım 80. O yüzden aradığım seçenek D seçeneğidir. O yüzden gördüğün gibi bütün şıkları tek tek denedim. Bunlardan sonuç alamadım. Ama D seçeneğini gerçekleştirdiğimde istediği şey olmuş oldu arkadaşlar. 8. sorudayız. Aşağıdaki tabloda Bir kuru yemişçinin badem, ceviz ve leblebiden farklı miktarlarda alarak oluşturduğu normal kalite burası ve lüks kalite paketlerindeki çerezlerin ağırlıkça yüzdeleri verilmiştir. Yani günlük hayatta da lüks karışık, işte normal karışık şeklinde yapabiliyorum. Görebildiğimiz kavramlar. Buna göre 800 gramlık lüks karışıma, yani şuradan 800 gramlık kaç gram leblebi eklenirse yeni karışımın leblebi oranı normal karışımın leblebi oranı aynı olur. Yani 800 gram leblebi oranına bakalım öncelikle. 800 gram bu vardı. Leblebisi kaç bunun? %40. Buradan %40. Karışımı karıştıracağım için artı x gram ne kadarlık bir leblebi ekleyeceğim bilmiyorum ama eklediğim leblebi sadece leblebi eklediğim için %100 eşittir. Bak şimdi ne geldi buradan? %60'lık bir leblebi olsun istiyorum. Yani totalde karıştırdığımda 800 artı x gelecek buradan ve istiyorum ki %60 olsun. Şimdi gel işlemi kuralım. Denklemde 800 çarpı 40'tan buradan hesaplayacağım, artı 100 çarpı x eşittir 60 çarpı 800 artı x. Bol sıfırlı ama bol sıfırlı sayıları çarpmak her zaman daha kolaydır. 800 çarpı 40'tan 32.000 buradan geldi. 100 çarpı x'ten 100x eşittir 60 çarpı 800'den 48.000. 60 çarpı x'ten 60x gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Buradan 60x'e attım. 40x eşittir. Bunu karşıya attım. 16.000 ifadesi kaldı. Her tarafı çok kısa 40'a bölüyorum. Yani x eşittir 1 0 1 0 1600 bölü 4'ten 400 gram leblebi eklersem istediğim gerçekleşmiş olur. Bak şuraya dikkat çekmek istiyorum tekrardan. %40'lık bir 800 gramlık karışım var. X gramlık %100. Sadece leblebi ekleyeceğim çünkü. Karışık bir ifade eklemeyeceğim. Sadece leblebi ekleyeceğim. O yüzden %100 aldım. %60'da buluşturmaya çalıştım. Şu soru karşımıza çıkabilecek yüzde ile alakalı güzel sorulardan bir tanesi. O yüzden bu soruyu tekrar tekrar izleyip gerekirse anlayıp kavramaya çalışalım arkadaşlar. 9. ve son sorudayız arkadaşlar. Yukarıda A ve B kaplarındaki karışımların miktarlarıyla şeker oranlarının yüzdeleri verilmiştir. A kabındaki suyun 4/7'si buharlaştırıldıktan sonra hemen sıcak sıcak yapalım.
50 gramlık ifadenin %30'u şekermiş. Hemen hesaplayalım. 50 çarpı 30 bölü 100, 2 0 2 0, yani 15 gram şeker var. Sonra geriye kalan da %70 olacak ya. 50'den 15'i çıkarttım. 35 gram da su. Zaten şeker su karışımı demişti bana. Suyun 4 bölü 7'si. Hemen hesaplıyorum. Bak 35 gram su var. 4 bölü 7'si buharlaşacak. Gitti gitti. 5 çarpı 4 20. Yani buradan 20 gram su buharlaştırıyorum. Çıkartacağım. 15 gram su kaldı. Bak şimdi 15 gram su, 15 gram şeker. Totalde bu ifade 15'e 15 olduğu için artık karışım şu hale geldi. 30 gram, çünkü 15'i buharlaştı, geriye 20'si buharlaştı, geriye 30 kaldı. 30 gram %50 artı kalan karışımın tamamı B'ye. Kalanı buraya boşalttığım için 20 gramlık bir ifade var. O da %40. İstiyorum ki yeni karışımın yüzdesi kaç olsun, bunu istiyorum. Şimdi eşittir diyelim. Yeni karışım 50 gram olacak. Bundan eminim çünkü 30 ve 20 gramlık karışım maddeleri birleştiriliyor. Sonrasında bu da yüzde kaç oluyor bunu arıyorum. Şuraya x diyelim. Hemen. Buradan 30 çarpı 50 artı 20 çarpı 40 eşittir 50 çarpı x diyorum arkadaşlar. Hemen 1500 şuradan geldi. 800 şuradan geldi. Eşittir 50 çarpı x. Çok az kaldı. Sabret. 1500 800 daha 2300 eşittir 50x. Her tarafı da 50'ye bölüyorum. Bitmek üzere. Ne kaldı buradan? 1 0 1 0 230 bölü 50 46 eşittir x. Aradığım şey zaten x'ti. O yüzden %46 olmuş oluyor arkadaşlar. Gördüğün gibi burada karışım mantığını, şu formülü, şu kuralı kullanırsan rahatlıkla bütün sorular hemen çıkmış oluyor arkadaşlar.